Deprem oldu. Siz hissettiniz mi? İstanbul'da çok deprem olmuş diyorlar ama bilmiyorum da İstanbul'da da. Siz hissettiniz mi? Ben hissettim. Bu arada bak şöyle ön ön değil. Yan yan bir de yan yan. Yani ben ilk defa deprem gördüm. Ben uyurken depremi hissetmiyorum. Ama şimdi bu sabah hissettim yani. İlk defa hissettim. Çünkü uyurken ben hissedemiyorum ki. Yani İstanbul'da da olmuş. İstanbul'da çok çok olmuş falan diyorlar da. Çok mu oldu bilmiyorum. Valla düz olsaydı direkt binalar yıkılırdı. Zaten bizim bak kocaman bir tane bina var. O bina neredeyse yıkılıyordu. Yandaki evler de en üstte oldukları için ağladı çocuklar. Sizde de deprem oldu mu yoksa az mı oldu çok mu oldu? Tepedekiler çok sallandığı için ağladılar. O yüzden dışarıda bile ağladılar bak. 2 dakika geçti. 2 dakika sonra ağladılar. Gene ağlıyorlar. Gene ağlıyorlar. Susmadılar yani. Çok çok saat oldu deprem. Yani çok saniye oldu. Uzun sürdü bir de. Uzun. Yani. İyiyseniz like atın.